ECANTA aslında 1979 yılından beridir çanta ve benzeri moda aksesuarları alanında hizmet veren bir şirketin eticaret girişimi. E-ticarette her şey tam olmasına rağmen günden güne planlamadığımız birçok senaryo ile karşılaştık. Pazarlama, satış, müşteri hizmetleri alanında kendi bünyemizde rahatlıkla büyüyebildiğimiz halde depo alanında kendi bünyemizde büyüdükçe de başka problemlerle karşılaşmaya başladık. Uzun yıllardır yönettiğimiz tüm mal kabul, stoklama ve paketleyip gönderme alanlarını artık dışarıdan hizmet alarak biraz da profesyonel bir firmaya emanet ederek o alana hiç bakmama kararı aldık. Halihazırda bir eticaret süreciniz varsa ve bunu bir fulfillment firmasına emanet etmeye kalkarsanız işte bu çok zor bir karar. Müşterinizin siparişleri var, arayan müşteriler var, aynı anda devam eden iadeler var ve siparişlerin kesilmeden, hatta paketlenip çıkma hızının düşmeden sürecin devam etmesi lazım. Ve bu sürecin devam edebilmesi için de hatasız bir planlama gerekiyor. Biz fiCommerce ekibiyle tanıştığımız ilk andan sürecin tamamlanmasına kadar yaptığımız toplantılarda bütün noktaların hatasız ve atlanmadan not edildiğini gördük. Yani bir ambalaj paketinden bir sticker'a kadar ürünlerin sevk edilmesi, sevk edilecek alanların arasındaki trafik durumu ve sürenin hesaplanmasına kadar her alanla ilgilenildi ve hatasız, sorunsuz bir şekilde müşterilerin bir depo taşınmasını hissetmeyecek seviyede bir profesyonellikle süreç tamamlandı. Ve bizim şu an tüm mal kabul, stoklama, paketleyip müşterilere gönderme ve kargo takibi, sipariş takibi süreçlerini fiCommerce takip ediyor ve onlar yönetiyorlar. fiCommerce'ten bizim beklentimiz depo ile ilgili tüm süreçleri sırtına almasıydı ve bunu da yaptıktan sonra geriye kalan bizim becerimizdi. Biz asıl işimize döndüğümüzü hissettik. E-ticarette bakmamız gereken, büyütmemiz gereken alanlara yönelebildiğimizi gördük. Gündelik depo yönetimi, gündelik depo problemlerinden tamamen uzaklaştık. fiCommerce'ü e-ticarette büyüme planı yapan ve artık depo yönetimini net bir şekilde başkasına emanet edip asıl işlerime bakmak istiyorum diyen kişilere tavsiye ederim. Üç kelimeyle fiCommerce'ı eğer tanımlayacak olursam hızlı, kaliteli, çözüm odaklı diyerek dört kelime, müsaadenizle dört kelimeyle ifade etmiş olayım. <laughs>